Kur'an'dan Kıssalar. Hazreti Lut ve Azgın Kavmi. Lut aleyhisselam Hazreti İbrahim'in akrabası olup Filistin'de iskan eden Sedum kavmine peygamber olarak gönderilmiş ve İbrahim aleyhisselamın şeriatını tebliğ ile memur olmuştu. Hazreti Lut'un kavmi çok azgındı ve erkeklerle münasebeti adet haline getirerek livata fiilini işliyorlardı. Bu iş içinde bilhassa genç delikanlılar üzerinde kötü emel besliyorlardı. Hazreti Lut kavmine tebliğe başladı ve bu çirkin fiilden vazgeçmelerini temin için nasihate başladı. Ey kavmim! Siz hala göz göre göre o fuhuşu yapacak mısınız? Doğru kadınları bırakıp da çirkin bir şekilde erkeklere mi yanaşacaksınız? Sizden önce alemlerden hiçbiri bu haltı işlemedi. Siz hala erkeklere gidecek, yolu kesecek ve meclisinizde edepsizlik yapıp duracak mısınız? Yoksa Allah'ın azabına uğrarsınız dedi. Fakat o azgın kavim bu hak nasihatlere karşı şu küstahça cevabı verdiler. Haydi getir bize Allah'ın azabını eğer sen doğru söyleyicilerden isen. Bunun üzerine Lut aleyhisselam Allahu Teala'ya şöyle ilticada bulundu. Ey Rabbim, ortalığı fesada veren bu azgın kavme karşı bana yardımcı ol. Allah'ın elçileri Cibril, Mikail ve İsrafil İbrahim aleyhisselama müjde ile geldiler ve dediler ki, haberin olsun biz bu Semud ahalisini helak edecek olanlarız. Çünkü onlar hep zalip olup hadlerini aştılar. İbrahim aleyhisselam o, o beldenin içinde Lut var dedi. O elçiler biz orada kim olduğunu pek iyi biliriz. Herhalde onu ve ehlini kurtaracağız. Ancak karısı öteki zalimler zümresinden oldu. Bu elçiler genç delikanlı suretinde Lut aleyhisselama geldiler. Onların gelmesi Hazreti Luh'u Lut'u fenalaştırdı. Eli kolu daraldı. Son derece canı sıkıldı. Bu çok müşkil bir gün diye söylendi. Kavmi ise Hazreti Lut'a misafirlerinden murat almak için koşa koşa gelmişlerdi. Esasen onlar bundan önce de çirkin fuhuşları irtikap ediyorlardı. Hazreti Lut kavmine, ey kavmim, işte bunlar siz kavmime ait kızlarımdır. Onlar sizin için daha temizdir. Size nikah edeyim. Allah'tan korkunuz ve beni misafirlerim hakkında rüsvay etmeyiniz. İçinizde size doğru yolu göstererek aklı başında bir kimse yok mudur dedi. Kavmi ise sen pekala bilirsin ki senin söylediğin kızlarına bizim ihtiyacımız yok. Sen bizim ne istediğimizi pek iyi bilirsin dediler. Hazreti